Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Ve sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Hemen dilerseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle ne yapıyoruz? Yeni bir hesap açıyoruz. Bu videoda yeni hesap falan açmıyorum arkadaşlar. Çünkü e, her videoda yapıyorum. Video uzun oluyor. Kimse böyle izlenemiyor arkadaşlar. Yani kimse böyle izlemek istemiyor. Onun için hemen bir siteye atalım arkadaşlar. Hemen yeni hesap açmam da gerekiyor tabii ki de. Hemen sizler için yeni bir hesap açalım. Hızlıca yapacağım. Çünkü sizlere falan söylemeyeceğim. Hızlıca hızlıca hesabı açacağım arkadaşlar. Hemen şöyle Tempmail'e geliyoruz. Tempmail'de bir e-posta kopyalayıp orada hesap açacağız arkadaşlar. Yani sizler de izleyin ama daha e, böyle ağır ağır söylemeyeceğim çünkü acelemiz var. Mecburen yapmalıyız arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. Instagram'a geliyorum. Hemen şöyle geliyorum arkadaşlar. Hesap ekle, yeni bir hesap oluştur. Burada Maviş Bey bir şeyler yazıyoruz tabii ki de. Maviş Bey dört yüz diyelim. Hemen ileri burada bir şey var. X diyelim, her, şey, her neyse nasıl olsa olsun. H, Ş harfi kabul. Ben hesap açıp arkadaşlar sizlere takipçi göstermeyi anlatacağım. Yani hesap e, bunu hızlı söylüyorum arkadaşlar ama takipçi sitesini ağır ağır sizlere söyleyeceğim. Hemen şöyle bir hesap açıyorum. Yenile. Şöyle şimdi bizim kodumuz gelecektir kesinlikle. Evet. dokuz yüz yirmi yedi dört yüz otuz sekiz dokuz yüz yirmi yedi dokuz yüz yirmi yedi kaçtı? dokuz yüz yirmi yedi dört yüz otuz sekiz dört yüz otuz sekiz ileri diyorum arkadaşlar hemen şöyle ve şifremi oluşturuyorum ve hesabımız kaydı tamamla ve hesabımız açılacaktır kesinlikle. Açıldıktan sonra hemen kendi orijinal hesabımıza takipçileri atacağız arkadaşlar. Bir de yeni bir TikTok hesabı açtım arkadaşlar. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Ferhat Sağlam nokta x arkadaşlar yazarsanız ben çıkacağım zaten. Ee, onu sıfırdan başlıyorum. Takip edenlerin canı sağ olsun, etmeyenlere de canı sağ olsun arkadaşlar. Hemen şöyle kullanıcı adımı kopyalıyorum. Ve arkadaşlar eskiden bir kullandığım bir site vardı. Platin takipçi nokta com arkadaşlar. Videosunu e, kaç aydır çekmiyordum. Şu anda düzelmiş galiba. Hemen şöyle yapıyorum bakın. Kullanıcı adınızı bulmanız gerek gerek yoktur. Hemen şöyle kullanıcı adı yazıyorsunuz. Profil falan bulmanız gerekmiyor. Şifrenizi yazıyorsunuz. Giriş yapıp basıyoruz. Bastıktan sonra orada bize takipçiler önerecek arkadaşlar ve orada takipçilerimizi göndereceğiz. Hemen şöyle platin takipçi nokta com'un linkini aşağı verdim arkadaşlar. Bütün sitelerin linkini aşağı vermiyorum bu sefer. Çünkü e, bazıları yorum yapıyor abi he, hep aynı link veriyorsun. Onun için arkadaşlar platin takipçi nokta com'un ve takipçiden e, linkini tek aşağıya vereceğim. Çünkü e, diğerinde sizler için koyuyordum. Hani bazıları yeni videoyu izliyordu, tıklatıyordu arkadaşlar. Onun için Artık yapmıyorum onu. Hangi siteyi tanıttıysam o siteyi tek öyle yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi beğeni gönder yetmiş beş tane var ve elli takipçi gönderiyor. Yorum on tane gönderiyor. Story görüntüleme üç bin tane gö- gönderiyor. Video görüntüleme üç bin tane gönderiyor. Kaydetme üç bin tane gönderiyor ve canlı yayın izleyici de burada mevcuttur. Hemen şöyle geliyoruz. Instagram'a geliyoruz arkadaşlar. Instagram kullanıcı adımız Ferhat Sağlam. Zaten Ferhat Sağlam arkadaşlar, şu anda yeni bir gönderi paylaştım. Onu da beğenirseniz sevinirim. Hemen şöyle takipçimiz vardır zaten. Hemen şöyle kullanıcı adımızı yazalım. Sizler arkadaşlar fake hesapla gireceksiniz. Fake hesapla gir-, giriş yaptığınızda hemen buraya gelip kendi orijinal hesabınızın kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra oraya, e, orijinallerini atıyorsunuz. Şöyle hemen kullanıcı adımızı buldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla takipçi için kredi havala ile onu yapmayın, yani satın alıyorsunuz ama biz ücretsiz yapıyoruz, parasız atıyoruz arkadaşlar. Hemen yüz yap. elli tanedir ama biz yüz bastık arkadaşlar. Bakalım kaç tane gönderecektir. Ben şu an sizler için bu siteye giriyorum. Hemen şöyle bakalım kaç tane takipçi gönderecektir. Takipçi güzel atarsa çok iyidir arkadaşlar. Ben ikide bir saçımı böyle yapıyorum. Kusura bakmayın. Kendimi düzeltiyorum zaten. Evet, şöyle takipçilerimiz gönderiliyor. Bakalım kaç tane gitmiş. Hemen Instagram'a gidelim arkadaşlar. Instagram'a gidelim. Hala takipçi gelmedi. Evet arkadaşlar, iki tane anında attı. Ve takipçiler böyle böyle gidiyor zaten. Hani e, başlıkta yazıyorum diyorum mesela bir günde bin takipçi falan yazıyorum. Diyor bazıları yorum yapıyor, abi videoda bin yollayamadın. Abicim videomuz üç dakikalık, beş dakikalık, on dakikalıktır, onun için hepsi gidemiyor. Yani sizler uğraşırsanız kesinlikle bir günde bin takipçi yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz geldi arkadaşlar. İki tane gönderdi. Sizler bekleyin ama bilgisayardan yaparsanız daha çok takipçileri kazanabiliyorsunuz. Sizlere şu an söyleyeyim. İki tane gitti. on on gönderirseniz daha çok takipçi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen videoyu kesmem gerekiyor çünkü sizler burada platin takipçi nokta com'da çok takipçi kazanabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videomuz güzel olacaktır kesin çünkü bugün acelem var. Onun için acele ettim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Görüşürüz.